Merhaba arkadaşlar. Modül 6 Çevre Eğitimi ve İklim Değişikliği sorularıyla karşınızdayım. Soruları ekranda verdim. Dilerseniz ekranda cevabı kapatıp kendiniz cevaplayıp sonra cevaba bakabilirsiniz. Yer küreyi saran ve onun yaşanabilir bir gezegen olmasını sağlayan çeşitli gazlardan oluşan gaz örtüsü hangi kavramla ifade edilir diyor. Bu tanım arkadaşlar atmosferin tanımıdır. Cevabı sağ alt köşede verdim. Dilerseniz orayı bir herhangi bir şeyle kapatıp cevaplayıp sonra açabilirsiniz. Aşağıdaki gazlardan hangisi atmosferi oluşturan gazlar arasında en az orana sahiptir? Azot, oksijen, karbondioksit, helyum, ozon. Arkadaşlar bu gazlar arasında atmosferde en az bulunan gaz ozon tabakası, ozon gazıdır. Herhangi bir yerde ve zamandaki atmosfer koşullarının herhangi bir andaki kısa süreli durumu hangi kavramla ifade edilir diyor. Bu kavram arkadaşlar hava tanımını bize verir. Türkiye hangi makro klima yani büyük iklim bölgesinde yer almaktadır diyor. Türkiye Akdeniz iklimi büyük iklim bölgesinde, makro klima bölgesinde bulunmaktadır. Yeryüzünün herhangi bir yerinde uzun yıllar boyunca gözlenen tüm hava koşullarının ortalama özelliklerinin yanı sıra bu olayların yaşanma sıklıklarının zamansal dağılımlarının, gözlenen uç değerlerin, şiddetli olayların ve tüm değişkenlik çeşitlerinin birleşimi, tanımı iklim olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Nedeni ne olursa olsun iklim koşullarındaki geniş ölçekli, küresel ve önemli bölgesel ya da yerel etkileri bulunan uzun süreli ve yavaş gelişen değişiklikler tanımı iklim değişikliği ile ifade edilir arkadaşlar. Bölgesel olabilir, küresel olabilir ya da yerel olabilir. Yeryüzünün herhangi bir yerinde egemen olan fiziki coğrafya denetçilerinin ve uzun süreli atmosfer dolaşımı düzeneklerinin oluşturduğu sürekli yağış ve nem açığı koşulları ya da hidroklimatolojik kuraklıktır tanımı bize aridite tanımını vermektedir arkadaşlar.
Yeryüzündeki çeşitli sistemlerce kullanılan doğal su varlığının belirli bir zaman süresince ve bölgesel ölçekte uzun süreli ortalamanın ya da normalin altında gerçekleşmesi sonucunda temel olarak şiddet, süre ve coğrafi yayılış bileşenleriyle nitelendirilebilen üç boyutlu bir doğa olayı biçiminde etkili olan su açığı ve yetersizliğidir tanımı bize kuraklığı ifade eder. Su açığı kelimesi buradaki şifreli kelimedir. Su açığı, kuraklık. Türkiye'de İç Anadolu bölgesinin orta bölümü ve Doğu Anadolu'nun en doğusunda Van-Iğdır bölümü hangi iklim sınıfına girer diyor. Van-Iğdır bölümü orta enlem yarı kurak step iklim sınıfına girmektedir. Marmara kıyı bölümü dışında Karadeniz kıyı kuşağı hangi iklim sınıfına girer diyor. Marmara kıyı bölümü dışında Karadeniz kıyı kuşağı nemli orta enlem yani ılıman iklim sınıfına girer. Marmara, Ege, Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgeleri ile İç Anadolu'nun batı ve güney bölümleri hangi iklim sınıfına girer diyor. Bu bölgeler arkadaşlar yazı kurak, sıcak ve çok sıcak, subtropikal Akdeniz iklimi sınıfına girmektedir. İç ve Doğu Anadolu bölgelerinin genel olarak orta kuzey bölümlerinde uzanan geniş bir kuşak hangi iklim sınıfına girer diyor. Yazı kurak, nemli karasal, soğuk iklim sınıfına girmektedir arkadaşlar. İç ve Doğu Anadolu bölgelerinin orta kuzey bölümlerindeki uzanan geniş kuşak. Kuzeydoğu Anadolu'nun Erzurum-Kars bölümü ve İç Anadolu'nun kuzeyindeki görece dar bir alan hangi iklim sınıfına girer diyor. Kurak mevsimi olmayan nemli karasal soğuk iklim sınıfına girer arkadaşlar. Türkiye'de toplam kullanılabilir su tutarı 112 milyar metreküp olarak hesaplanmıştır. Bunu şöyle kodlayabiliriz. Kullanılabilir su tutarı acil uyarı vermektedir. Acil telefonların numarası 112 olduğundan 112 milyar metreküp olarak kodlayabiliriz. Yani su kaybı, su azalması, kuraklık acil bir durum olduğu için acil servis numarası 112 olarak aklımızda tutabiliriz.
Aşağıdakilerden hangisi iklimde meydana gelen değişikliklerin temel sebepleri arasında sayılamaz diyor. Milankoviç döngüleri, güneşten gelen enerji miktarındaki değişimler, okyanusal ve atmosferik süreçler ve volkanik püskürmeler iklimde meydana gelen değişikliklerin sebepleri arasında yer alır. Fakat bitki örtüsü bu sebepler arasında değildir. Sera gazı birikimlerindeki konsantrasyon, hızlı artış ve buna bağlı olarak geliştiği düşünülen küresel ısınma hangi olaydan sonra başlamıştır diyor. Sera gazı birikimi arkadaşlar sanayideki fabrikaların ve benzeri yerlerin bacalarından çıkan dumanların oluşturduğu gazdır. Dolayısıyla bu sanayi devrimi sonrasında gelişmeye başlamıştır. 1988 yılında Birleşmiş Milletler himayesinde Dünya Meteoroloji Örgütü ve Birleşmiş Milletler Çevre Programı ortaklığında hangisi gerçekleşmiştir diyor. C şıkkı Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli gerçekleşmiştir arkadaşlar. Sanayi devriminden bu yana gerçekleşen CO2, karbondioksit ve diğer sera gazı emisyonlarının atmosferde birikmesi sonucunda gezegenimizin yüzey sıcaklığının ortalaması 1.2 santigrat derece artmıştır arkadaşlar. 1.2. IPCC raporları ve çeşitli araştırmalarda gezegenimizin yüzey sıcaklığının 100 yıl sonuna kadar en fazla kaç derece artması kabul edilebilir düzeydedir diyor. En fazla 2 santigrat derece artması kabul edilebilir düzeydedir. 2 santigrat derecenin üstündeki artışlar riskli kabul edilmektedir. IPCC İklim Değişikliği 2021 Fiziksel Bilim Temeli Raporu hangi isimle değerlendirilir diyor. İklim Değişikliği 2021 Fiziksel Bilim Temeli Raporu arkadaşlar kırmızı alarm yani tehlikeli olarak değerlendirilmiştir. Ülkelerin net sıfır emisyona ulaşmak için gereken politikaları ve eylemleri gerçekleştirme konusunda geride kaldıklarını, mevcut düzende devam edilirse sıcaklıkların aşırı bir seviye olan 3 dereceye kadar yükselebileceğini belirten rapor, IPCC İklim Değişikliği 2022 İklim Değişikliği Mücadelesi raporudur. Buradaki arkadaşlar mücadele kelimesi bize ipucu vermektedir.
Neden? Mevcut düzende devam edilirse sıcaklıkların aşırı derecede artacağını ve bunun 3 dereceye kadar yükselebileceğini belirtmişler. Bununla mücadele etmesi için ne yapılmış? İklim değişikliği mücadelesi raporu hazırlanmış, belirtilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi geleceğimiz için üzerinde önemli durulması gereken konulardan değildir diyor. Fosil yakıtların kullanımının sınırlandırılarak yenilenebilir enerji kaynaklarına dönüşüm teşvik edilmesi. Bu şu an yapılıyor. Benzinli, motorinli araçlar yerine elektrikli araçlar yenilenebilir enerji kaynaklarına dönüşüyor. Halihazırda kullanılan araçlar fosil yakıtlardan faydalanılıyor. Temiz ve korunmuş çevre, biyoçeşitliliğin korunması ve iklim değişikliğinin yavaşlatılması <clears throat> üzerinde önemli durulması gereken konulardandır. Fakat sera gazı emisyonlarının arttırılması üzerinde durulması gereken konulardan değildir. Aksine bu geleceğimize zarar veren bir ifadedir. Dünyanın geri kalanından 2 ila 3 kat daha hızlı ısınan ve iklim değişikliğine karşı en savunmasız bölgeleri arkadaşlar kutuplardır. Unutmayalım. İklim değişikliğine karşı en savunmasız bölgeler kutuplar. Her yıl iklim değişikliği değerlendirmesi yapan ve Birleşmiş Milletler'e bağlı olarak çalışan kuruluş Dünya Meteoroloji Örgütü'dür. Kuraklıkların dünya genelinde en büyük tehditlerden biri olduğunu, küresel olarak yaklaşık 55 milyon insanın her yıl kuraklıktan doğrudan etkilendiğini ortaya koymakta olan rapor, Sayılarla Kuraklık 2022 raporudur arkadaşlar. Hava küre olarak da adlandırılan küre hangisidir diyor. Arkadaşlar hava küre atmosferdir. Su küre olarak da adlandırılan küre su nedir? Hidrosfer. Buz küre olarak adlandırılan küre kriyosfer. Buz kütlesinden K harfinden kodlayabiliriz. Taş küre olarak adlandırılan küre ise litosferdir.
Yaşam küre olarak adlandırılan küre ise yaşam neydi? Biyosfer. Arkadaşlar modül 6 çevre eğitimi ve iklim değişikliği çalışma sorularının birinci bölümü part 1 bu kadardı. Part 2'yi videonun devamında izleyebilirsiniz. Hepinize sınavda başarılar diliyorum.